Meşe ile Kamış. Bir gün meşe dedi ki kamışa, tabiattan şikayet etmekte hakkınız var. Tarla kuşuyla bile çıkamazsınız başa. Esmeye görsün ufacık bir rüzgar, suyu şöyle karıştıracak kadar. Yerlere yatarsınız hemencecik. Oysaki benim alnım dağlar misali dimdik. Gün ışığını kestiği yetmiyormuş gibi dinlemez ne kasırga ne de tipi. Her rüzgar sizin için fırtına, bana meltem. Bari dünyaya etrafımı gölgeyle örten şu yapraklar altında gelseydiniz. Daha az olurdu elbet derdiniz. Korurdum sizi her türlü afetten. Ama hep o soğuk yerler yurdunuz. Hep o soğuk illerde doğup büyüyorsunuz. Nedense bu tabiat hiç düşünmüyor sizi. Kamışçık cevap verdi. Affedersiniz ama pek merhametlisiniz. Üzmeyin kendinizi. Rüzgarların fazla zararı dokunmaz bana. Eğilir bükülürüm, kırılmam. Gel gelelim. Size gelince ne bora ne rüzgar. Bir şey yapamadı bugüne kadar. Ama hele durun da sonunu bekleyelim. Kamış daha sözlerini bitirmiş değildi. Görülmemiş bir fırtına, bir tufan belirdi kuzey ufuklarının arkasından. Ağaç dimdik durdu, kamış eğildi. Fırtına adam akıllı coşmuştu. O kadar fazlalaştı ki gitgide çatır çatır söküldü başı göklerle komşu, kökü ta yerin dibinde o kocaman gövde.